Merhaba arkadaşlar. Şimdi Karl Marx'ın mezarının yanındayız. Londra'da Highgate'te. Karl Marx bin sekiz yüz on sekiz yılında Almanya'nın batısında doğmuş bir Yahudi aileye mensuptur. Komünist fikirlerle yazdığı makaleler başına iş açmış. Daha sonra Paris'e göç etmiş. bin sekiz yüz kırk sekiz yılında Komün-, Komünist Manifesto'yu yayınlamış. O da başına iş açmış. İngiltere'ye gelmiş. Manchester'daki fabrikalarda işçilerin durumunu dile getirmeye başlamış. Burada da başı belaya girmiş ama burada kendisine destek olan, eee, Engels gibi zengin bir arkadaşı varmış. Hatta Londra'da kalırken bazen sarhoş olup sokaklarda insanları rahatsız ediyormuş Marx. Engels tabii onun parasını falan ödüyor. Kirasını falan ödüyormuş. İngiltere'de de beraber, eee, Das Kapital yazıyorlar. bin sekiz yüz seksen üçte vefat ettiğinde Kapital tam bitmemiş ama, e, Engels daha sonra son kısımlarını ekleyerek bu kitabı yayınlamış. Marx, e, dünya tarihini değiştiren en önemli filozoflardan birisi olarak kabul edilir. E, ve mezarını ziyaret etmek için de fikirlerine tam ters olarak para vererek giriyorsunuz bu mezarlığa. yedi pound verdik. E, tabii insanlar dua etmeye değil, onu görmeye geliyorlar buraya. Tarihi yaşamaya geliyorlar. Biz de şimdi buraları gezeceğiz. Burada Faraday gibi çok ünlü insanların mezarları da var. yüz yetmiş bin kişinin mezarı varmış. Zaten bazı mezar taşları sanat eseri gibi. Teşekkürler Mister Atom.